Hepinize merhaba arkadaşlar. Hollow Knight en son nerede kalmıştık? Burada kalmıştık. En son burada, evet, Mr. Jonathan burada. Hemen devam edelim. Bu bölümde Fungal West'e gideceğiz. Lanet olsun. Direkt ben uçarak gideceğim. Hadi bakalım. Ama benim ilk Hollow Knight videom bayağı iyi izlendi de ikincisi de iyi izlendi ama en son attığım pek izlenmedi. Onu izlerseniz sevinirim. Bence bayağı güzel thumbnail'i var. Yani bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar Fast Travel kısmına geri geliyoruz burada. Şuradan. Forgotten Crossroads mu? Durun bekleyin. Map'e bakayım ben. Nerede? Bakayım. Yok ya, direkt 4 moddan gitsek daha yakın olur arkadaşlar. Forgotten Crossroads değil, 4 mod. Ya şimdi Fast Travel'la yolumuzu uzatmış oluyoruz. Ya şuradan yukarıya çıkalım. Aa bakın arkadaşlar. Kurtardığımız Zote burada.
Miacharo.
Var, boş boş konuşuyor. Aa bakın burada da Tiso var.
Serema.
Burada şey diyordu. Bizim bir yerde bir tane neydi ya? Krallık değildi. Turnuva mıydı? Neydi? Öyle bir şeylerden bahsediyordu hatırladığım kadarıyla. Oyunun başlarında bunlar gözüküyor muydu ya? Zote tamam da Tiso hemen bu kadar erken gözükmüyor muydu hatırlamıyorum. Anam. Ya bakın şu arkada bakın arkadaşlar. Bir tane çocuk kurtardı. Bakın arkada bir tane daha var şurada. En arkada. Bayağı. Aha! Ne verdi? Charm mı? Aha, maske parçası verdi. Güzel. Arkadaşlar maske parçalarından 4 tane topladığınız zaman şey oluyor. Ekstra canınız artıyor. Yani maksimum canınız artıyor. Mesela şu an 5 tane var ya, 6 tane oluyor. Neyse. Bakın buraya nasıl açtım? Ya abi. Tamam. Arkadaşlar haritacının olduğu yere gelin. Gördüğünüz gibi burada. Sonra şuradan bakın. Şöyle aşağı atlayın. Şuradan hoppala. Direkt aşağı gelin. Durun. Ya burası yanlış mı? Yo değil, durun durun. Tamam, burayı da alalım. Yok yanlış değil arkadaşlar. Ben şey.
Galiba değil ya. Ben de tam hatırlamıyorum. Ha. Evet arkadaşlar, yanlış olmuş. Ama burada bir tane bebek var. Bakın. Tamam, güzel. Ben bir o yolu bulup geleceğim arkadaşlar. Sizi fazla yormayayım. Arkadaşlar burada kaplıca var. Buradan değil, şurada aşağı gideceğiz arkadaşlar. Bir git lan. Amına koyayım, bak tükürürsen sana patlar. Tamam. Bakın arkadaşlar, bakın şu simgeden aşağı gelin. Tamam. Şurada aşağı gidin. İnşallah burası. Heh. Burada dash'le arkadaşlar. Burayı dash almadan geçemiyorsunuz. Dur, aşağıda Geo'lar var. 5 tane Geo. Arkadaşlar önce Hornet'i geçmeniz falan gerekiyor buraya şey yapmanız gelmek için. Hornet'i şey yapmadan Geo'ları alabilirsiniz sadece ama bizim amacımız gördüğünüz gibi burada mantarlar var. Burada şey vardı arkadaşlar. Burada değil. Ha, buraya sonraki bir başka bir yetenekle geleceğiz arkadaşlar. Buradan aşağı gidelim. Ve yeni yer. Fungal Wastes. Ah. Ve yeni düşmanlarımız. Bunlar şöyle saldırıyor arkadaşlar. Bakın. Gaz atıyorlar. Arkadaşlar ben bu oyunu 300 saat oynamış olabilirim ama lanet olsun. Ya şunu niye yap? Arkadaşlar ben bakın buna yani kafasından vuramamam gerekiyor. Lanet olsun. Bakın. Aga oyunun yapımcıları bunu düşünemedi mi? Lanet olsun. Ama oyuna bundan puan kıracak değil. Ama güzel oyun ama. Ya abi benim gibi mal bir insan bu dünyada bulunamaz, değil mi? Ya ya amına koyayım. Tamam durun durun. Ya o oğlum adam akıllı inin. Ya tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu zehirli su. Ya zehirli değil, asit. Tamam heh. Burada şey dayımız var. Dayı değil. Bu bir karınca. Evet.
86'ya buradan dükkanı açabiliriz arkadaşlar ama mükemmel bir dükkan. Buradakiler pek önemli değil. Yani buradan eğer isterseniz bunları alabilirsiniz de ben almayacağım. Tekrar save alalım. Evet. Neredendi? Buradan mıydı? Ha yok yok yok. Oraya şu anlık değil. Yani ya gidebiliriz, gideriz de. <laughs> Gidebiliriz. Ama önce aha. Şimdi arkadaşlar bu eşek görebiliyorsun. Şöyle. Bu bir tık zor. Eğer işte ilk defa oynuyorsanız. Pek benim için değil. Arkadaşlar bir sağa bir sola sürekli ikisini de vuracaksınız. Bir ona bir buna. Tamam, kolay bu. Abi 499 ne? What the fuck? Aha bunlar. Güzel mi? Daha oraya gelmedik lan. Ne alaka? Ha, genel olarak var değil mi? Üstteki şeyi alalım. Sana inat böyle öldüreceğim mesela. Ya ama... <laughs> Ne kadar güzel bir an. Amına koyayım ölsene. Ya <laughs> ya dur. Relax. Relax. Dur. Öleceğim. Vallahi öleceğim. Bu da gene yeni düşman tipi. Bunlar da böyle ya gene şeyler var ya. Bunlar da böyle patlıyorlar. Normal. Aha tamam. Aa durun durun durun. Buraya gelmeyin. Daha buraya geleceğiz de şimdi şuradan map'i alalım da. Map'i unut.
Garulan Zono.
Ay. Mr. Map updated bitch. Evet, artık map var elimizde. Bir sonraki videoda City of Crest mi? City of Tears, pardon, City of Crest değil. City of Tears. Yani City of Tears'tı galiba. Hala. Patla lan. Diyeceğim patlamıyor ama patlayacak. Yes. Ve Queen Station'a geldik arkadaşlar. Bunu almak için, şunu almak için başka bir yetenek gerekiyor. Şu an değil. Tamam, gene bir tane fast travel var ve save var. Queen Station'ı alıp gidelim. Tamam, şey yapalım. Nereye gideceğiz biliyor musunuz? Video kaydı kaç dakika olmuş? Bir dakika bekleyin. Video kaydına bakacağım. Tamam, daha 10 dakika olmuş. 10 dakikada hani şey yaparız arkadaşlar. Şimdi bakın. Burada daha map'in yüklemediği yerler var. Oralara gideceğiz. Orada bir yerde save olur. Videoyu da bitirelim. Tamam. Buradan hemen gidelim. Yok, aşağıdan değil. Şimdilik aşağıdan değil. Aşağıdan yolun nasıl açılacağını göstereceğim. Sonra aşağıdan. Aşağıdan gidersek olmaz. Kapalı olur. Bu ne lan? God damn. Bir sonraki videoda o zaman ne yaparız? Aynen ya. Kancayı alır ve daha. Bunlar arkasında bir tane gaz bulutu bırakıyor. Buradan da değil, pardon. Ha, ben map'i niye unuttum ya? Ha, map'i unutmadım da. Heh, tamam. İnşallah buradandır. Ha, neyse tamam. Yani <laughs> Diye ses çıkartıyorlar ya. Heh, burada. Evet, daha önce gitmediğimiz yere geri. Bakın arkadaşlar, ben şimdi şu aşağı doğru gideceğim, tamam mı? Videoyu fazla uzun olmasın diye burada kesiyorum. Tamam arkadaşlar, şu an buradayız. Bakın burada. Ve evet. Böyle bir arkadaş var.
Lien Kla Frieden Laya.
Cloud. Aha. The tiny steps. Anladığım kadarıyla küçük adımlar, küçük yapılar mı? Yoksa creature ne demek ya? Yapı neyse. Boş ver. İngilizcem yetmiyor. Ama bu adam iyi bir. Bu sonralardan bize yardım edecek. Tamam arkadaşlar, bakın bunda böyle zıplayabiliyorsunuz ama buna şöyle yapmamız gerekiyor. Yani böyle bu zıplama çok az geliyor çünkü. Şöyle zıplayıp aşağı doğru bakıp, yani aşağı aşağı bakma hareketini yap. Saldırı tuşunu yapacaksın, basacaksın. Şunu almak için de böyle yapıp anladığınız gibi. Zaten zamanla oyun size alıştıracaktır. Yani siz alışmasanız bile oyunun bazı bölümlerinde ihtiyaç oluyor. Yani bunu mesela bu böyle şeylerde değil, hani bu bir tık daha öğretici yani. Çünkü mesela şu an biz böyle mantarların üstünde seke seke yapıyoruz ama mesela başka bir zamanda dikenlerin üstünde seke seke yapmamız gerekecek. Tabi her dikene de olmuyor. Bazı dikenler şey. Buradan gitmemize gerek yok. Aha. Şu anlık buraya gitmeyeceğiz. Şöyle arkadaşlar, kendi bombasıyla da bunu patlatabilirsiniz. Tamam, şimdi de şey yapacağız arkadaşlar. Bakın. Buradan gireceğiz. Buraya zaten şöyle göstereyim ben size. Bir de burada yeni başlayanlar için bayağı zor bir yer var. Anam. Arkadaşlar şimdi burada zamanlama değil de yani şöyle.
Tamam. Evet, burada da yavrumuz var. Abi şu araya bak, sıkıştı bak. Bak şu araya ya. Abi onu almam gerekiyor. Lanet olsun ya. Ya. Şuraya da bak sıkışmış. Ha, aldım bunu. Ben bunu da alırım. Yok, bu alınmıyor ya. Lan dur dur. Buradan da aşağı atlayabiliriz. Bu zorunlu değil. Bu opsiyonel de. Şurada kısa yol açmak isterseniz buradan kısa yol açabilirsiniz. Bakın burası kapalı ya. Bak buradan açtık kapıyı. Ve artık tamam. Artık hazırız. Tamam. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sonraki bölümde Mantis Lords'ları yaparız. Onu söyleyeyim. <clears throat> Ya amına kodum ölsene ya. Allah Allah. Arkadaşlar kusura bakmayın küfür için de yani sinir ediyorlar bak. Evet, orada kısa yol açtık arkadaşlar. Şimdi zaten birazdan map'te de yükleyeceğim. Tamam. Bir sonraki bölümde şu aşağıya gideceğiz. Şurada açılmamış, map'te açılmamış yer var ya. Orayı sonradan yapacağız. O sonradan işi. Neyse, bölümü burada bitirelim o zaman arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.